Bir şey diyeceğim. Bizim Türkiye'de parklarımızda böyle güzel ağaçlar var mı ya? Sanki şeyi hatırlıyorum. Türkiye'de her yer sarı yani oluyor. Böyle güzel sonbahar olmuyor sanki. Ya da ben hiç gitmedim, bilmiyorum. Burası tam anlamıyla estetik. Ve bakın kocaman bir şey var. Orası neresi bilmiyorum. Ve şuradaki küçücük şeyi görüyor musunuz bilmiyorum ama o da roller coaster. Aslında uyumadım ve uyumadığım halde roller coaster'a binsem mi hiçbir fikrim yok. Bakın bakın. <gasps> Hayatta binemem o şeye ya. Şu an bir de uykusuzum var ya. Yani genel olarak böyle tatlış, güzel şehrin ortasında. Ama çok kalabalık ya. Yani resmen it sürüsü gibi. <laughs> Yani of, hiç oturup çizim falan yaparım sanıyordum. Ama yapamadım. Millet yemeğini falan getirmiş. Teyzelere bakın, teyzelere. Oturup yiyorlar. Böyle minik Japonlar da bir şeylere bakıyor. Heh. Çıkış. Şu kuchi ağız demek. Ağız aynı zamanda çıkış demek kanji. Çok ilginç değil mi? Artık gidiyorum. Şu üstteki de yol. Yani iki katlı yol var şu an. Muhteşem ya, bakın. İki katlı yol yapmışlar ırmağın üzerine. Şu an alttaki, o yolun altındaki şey de ırmak var. Yer olmadığı için koca ülkede ırmağın üzerine katlı yol yapmışlar. Harika değil mi? Yani işte uygarlık, mühendislik, gelişmiş ülke bu. Kesinlikle. Harika.
Şu binaları görüyor musunuz? Seviyorum metropolleri ya. Valla. Güzeller. Şimdi karşınızda görüp görebileceğiniz en karmaşık üst geçiş var. Birazdan göstereceğim. Yani çok büyük bir kavşağın ortasında hem karşıya hem şuraya hem şuraya hem buraya bağlanan bir üst geçit var, görüyorsunuz. Birazdan biraz daha ayrıntılı göstereceğim. Şu an o bahsettiğim yolun altından geçiyoruz. Ve size bahsettiğim ırmak. İnanılmaz bir yer tasarrufu var. Gördüğünüz üzere şurada da devam ediyor. Yalnız bu üst geçit sallanıyor ha. Onu söyleyeyim. Evet, sallanıyor. Neden sallanıyor bilmiyorum. Arada böyle Japonya'da şey oluyor, deprem atıyor, tamam mı? Yani arada binalar falan, mesela kaldığım yurt sallanıyor ve ama hiçbir şey olmuyor. Tamam mı? Sallanıyor sadece ve duruyor. Aynı şey olabilir. Evet. Bu şu an Tokyo merkezdeyim diyebilirim biraz. Evet. Aa, gene sallanıyor.
本日の
池袋方面発車します。
2番線の電車は18 時39 分発。
1 番線ドアが閉まります。ご注意ください。1番線閉まります。次の電車をご利用ください。駆け込まないでください。閉まります。駆け込まないでください。
İşte şu an deprem oluyor.
Deprem oluyor, sulara bakın. Gerçekten sallanıyoruz. Sallanıyoruz. Odamın dağınıklığının kusuruna bakmayın.